Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü, Ankara'daki Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin bir parçası. E, standartlar yönünden aynı standartları e, korumak üzere bir eğitim sistemi mevcut. Kampüsümüzde Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği bölümü, Ankara'daki Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği bölümünün tıpatıp aynı e, tedrisatı uygulamaktadır. E, hocalarımız, yerel hocalarımız o, olduğu gibi e, bazı hocalarımız Ankara'dan her hafta ders vermeye gelmektedirler. Dolayısıyla biz çok sıkı bir ilişki içerisindeyiz. Ankara'yla aramızda çok sıkı bir ilişki mevcuttur.
Petrol ve doğalgaz mühendisliği eğitimi, eğitim, eğitimin içeriği daha çok yeraltı enerji kaynaklarının üretim, bulunması, keşfedilmesi ve daha sonra en verimli şekilde üretilmesi üzerine derslerden oluşuyor. İlk iki yıl diğer mühendislik programlarında olduğu gibi önce temel mühendislik dersleri var programımızda. Daha sonra daha çok petrol mühendisliğine yönelik temel dersler alınıyor. Akışkanlar mekaniği, akışkanların ve kayaçların özellikleri, genel jeoloji gibi. Daha sonra üçüncü ve dördüncü sınıfta daha çok meslek derslerine yoğunlaşıyoruz. Bu meslek derslerimizde petrol mühendisliğinin ana dalları olan rezervuar, sondaj ve üretim mühendisliği alanında dersler, derslerimizi öğrencilerimiz alarak bu dallardan hangilerine daha çok yoğunlaşacaklarına daha kolay karar veriyorlar. Tabii bunun yanında zorunlu derslerimizin yanında teknik seçmeli derslerimiz de mevcut. Yine öğrencilerimiz kendi ilgi alanlarına göre bu dersleri seçip kendilerini mesleklerine daha iyi bir şekilde hazırlayabiliyorlar. Üniversitemiz Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği programına hem laboratuvar anlamında hem de yazılım anlamında her türlü desteği veriyor. Böylece laboratuvar derslerimizde öğrencilerimiz mesleğimize kullanılan deneyleri yapıp aynı zamanda şu anda endüstride kullanılan son teknoloji yazılımları kullanarak bunları deneyimleyebiliyorlar.
Bizdeki öğrenci sayısının e, az oluşu, sınıflarda çok az öğrenciyle ders yaptığımızı, göz göze, yüz yüze, göz göze öğrencilerle birlikte derslerimizi yürüttüğümüzü, bütün öğrencilerimizi e, kişi bazında hepsini tanımaktayız. Ve bu öğrencilerimiz bizim ofislerimize rahatlıkla gelip dertlerini anlatabilmekte. Onlara kişisel olarak zaman ayırabilmekteyiz. Bu bizim bir avantajımız. E, derslerimiz İngilizcedir. Tabii Ankara'da İngilizcedir. Bizde de İngilizce. E, sınıflarda Türkçe e, konuşma fırsatı vermiyoruz. Bütün dersler İngilizce olarak yapılıyor. Dolayısıyla e, mezunlarımızın e, mezun oldukları zaman yabancı şirketlerde de iş bulma olanağını bu sayede sağlamış oluyoruz.
ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nün bence en büyük avantajı Her şeyden önce yeni bir kampüs olması. Bunun yanı sıra ODTÜ Ankara'dan gelen geleneklerin aynı şekilde devam ettirilmesi. Bunun sonucunda eğitim ve öğretim kalitesinin çok yüksek olması. Kampüsümüz yeni olduğu kadar teknoloji, teknolojik anlamda da çok modern ekipmanlarla kurulmuş. Bu yüzden her şeyden önce çok güzel bir eğitim ve araştırma ortamı olduğunu söyleyebilirim. Petrol ve doğalgaz mühendisliği programından mezun olan öğrencilerimiz petrol, doğalgaz ve jeotermal gibi yeraltı enerji kaynaklarının üretilmesi ve bulunması ve taşınması taşınmasını üstlenen hem özel şirketlerde hem de kamu kuruluşlarında iş bulabiliyorlar. Daha önceki mezunlarımız hem uluslararası anlamda yurt dışında hem de Türkiye'de petrol ve doğalgaz sektöründe iş, iş bulabildiler. Bunun, bunun yanı sıra yüksek lisans yapan öğrencilerimiz de var. Özellikle Ankara, ODTÜ Ankara kampüsümüzde yüksek lisansa başlayan öğrencilerimiz de var. Petrol ve doğalgaz mühendisliğinin en büyük avantajlarından biri şu anda petrolün çok yüksek talepte olması nedeniyle enerji, petrol fiyatlarının yüksek olması ve bunun sonucunda endüstrinin çok talepkar olması. Çok, çok, çok sayıda petrol ve doğalgaz mühendisliğine ihtiyaç var endüstrimizde. Bu yüzden iş bulma konusunda çok fazla sıkıntı çekmiyor mezunlarımız.